Evet arkadaşlar, Çiçek Döken Sonbahar şarkısını dinleyeceksiniz birazdan. Çekçe şey şarkısından. Şey grubunun, su grubunu, yani benim grubum. Evet arkadaşlar, hazır mısınız arkadaşlar? Tüm enstrümanlar hazır mı?
Evet.
Evet. Evet, başlıyoruz. Son, iki, üç. Evet arkadaşlar, Çekçe şarkımızı dinlediniz. Döken sonbahar, yaprak döken sonbahar ne fark eder? Sizi seviyoruz. Bay bay. <laughs> Yeni şarkımız olacak biraz da bunun Türkçesi.